Öncelikle Davetsiz Misafir programına geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi de burada ağırladığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, hoş gelmişsiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz Selami Bey. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Tekstilde aslında küçüklükten yetişmişsiniz ama bu hikaye nasıl başladı?
Evet.
Bu sektöre nasıl başladınız? Biraz hikayeyi sizden dinleyebilir miyiz?
Ee, ben e, yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık e, on bir yaşımdan beri bu tekstil sektöründe e, çalışıyorum.
Bayağı zaman geçmiş aslında baktığımızda.
Evet, üç üç senedir de bu e, EMİR SPECİAL Hazırlama Şirketi'nde e, bir yenilik yapmaya çalışıyorum. Müşterilerimize e, daha alternatif, e, daha güzel ve daha hızlı bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde e, iş yapma imkanları sunuyoruz biz e, işte müşterilerimize.
Hı hı.
E, geliyorlar bize, işte örnek olarak bir etiket getiriyorlar e, ya da bir e, markala, markalarını getiriyorlar. Biz de bunları işte kalıp yapıyoruz. E, kalıplarını işte e, getirip makinalara e, pro, e, bilgisayar üzerinde yazılım programlama yapıyoruz. Makinede herhangi bir e, işte e, teknik olarak bir aksamları varsa onlara biz e, onarıp e, makinalarını güzel bir şekilde dikişini verip e, müşterimize güzel bir şekilde sunuyoruz.
Neden bu alana yöneldiniz? Yani bu alanla ilgili bir eksiklik mi gördünüz?
Bu alana yönelmemin tek bir sebebi var. E, o da ben merakım. Yani elektronik ve hani e, yazılım üzerinde benim merakım var. E, ben nasıl diyeyim size, sürekli yenilik, yenilikçi bir insanım. Sürekli hani yeni çıkan şeyleri öne sürmeyi seven bir insanımdır. E, onun için merak ettim. Sürekli karıştırdım. Yani o merak bana bir e, fırsat oldu.
Çok güzel.
Bir gün e, bir arkadaşımız elimden tuttu. E, gel işte bunu sen niye yapamazsın, yapamıyorsun diye.
Oh, ne
E, ben de sürekli yenilik olarak e, gittim mesela. Bir, birincisini başardım. Dedim ki bu başarı bana ömür boyu yeter diye kendime bir yol çizdim.
harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz Selami Bey.
Teşekkür ederim. Ee, sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok keyif aldım bu arada röportaj esnasında da.
Çok ben de ben de size çok teşekkür ederim. Ee, başım gözüm üstüne gelmişsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.